Biz yukarı katlarda çalışıyoruz. Tabii buradan haberimiz yok. Buralar böyle boya boya ovalar oldu. Biz de artık elbiselerimiz burada. Hatta benim elbise şuradaydı.
Merkez 82 192 84 66 84 28.
Buradan motorun üstüne atılmış pantul. Baktım kontak yok.
Saat 13'te.
Yani buradan kontağı bulup şey yapmaları %100 bizi takip ediyorlarmış yani.
İmek Mahallesi 3040 Sokak No 10.
Arabamız buradaydı.
Evet.
Arabada malzemeleri alıp alıp burada işçilik yapıyorduk. İçeriye de soyunduk, başladık. Çalışıyorduk abi. Ara sıra bir malzeme alıp gene yapıyoruz, çalışıyoruz. Öğlen sonu ikindin bizim baktım araba yerinde yok. Aynen gördüğünüz pantolda ayağımda, kontak da burada aslıydı. Bu pantol sıcak tuttuğu için içeri hava almıyor. Hava almayınca bunu çıkardım, şortu giydim. Bu da orada duruyordu. Hemen koştum, araba yerinde olmayınca pantoldan şeyi baktım, kontağa baktım, kontak da yok pantolda. Artık araba çalındığını hissettik. Hemen burada arkadaşlarla aradık 155. Sağ olsun hemen ilgilendiler buraya. Sivil polisler gelmiş. Şurada kameralar var. Cihan Tekniği. Kameralardan izlemişler. Bizi emniyete çağırdılar. Polis büro amirliğinde. Biz ifade veriyoruz artık, ifade ver, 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 ver. Derken benim ifadem bitti. Arabanın da bulundu haberi geldi abi. Bu kadar hızlı ve pratik. Yani hepsine çok teşekkür ediyorum. Tekrar arabamızın bir hasar olup olmadığını baktık. Bir şey olmadığını. Az bir paramız vardı. Burada pantolda param vardı, kol saatim vardı. Onlar gitmiş. Çalıştığım arkadaşın parası vardı bir miktar. Onu almışlar arabadan. Cenab-ı Hak bir kulunu sevindireceği zaman bir malını yitirttirir, hemen buldurttururmuş. O gibi oldu yani, ne bileyim abi. Önce kafamda bir üzüntü, bir telaş, bir şey. Bir baktım arabanız bulundu, bir haber. Allah Allah. Sevindik artık yani. Allah kimseye böyle bir şey yaşatmasın yani. Zor bir şey yani. Benim ömrümde ilk defa başıma geliyor. Zor bir şey.
Tamam sen de hallederim. Hallederim.